Konya Emniyet Müdürlüğü olarak sosyal mesafe, maske ve sahte parayla ilgili uyarıda bulunuyoruz.
Öncelikle Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan yedinci maddesi gereği sahte parayı basmak, tedavüle sokmak ve hatta bulundurup muhafaza etmek bile kamu davasıdır, suçtur. Şikayetçi olmasanız bile ihbar yükümlülüğünüz var vatandaş olarak. elli, bunu oynattığınız zaman elli T L'ye dönüşecek. Eğer yüz liralık banknotsa aynen.
Bir dakika abi. Uygulamayla yapalım abi. Uygulamayla yapalım.
Tamam.
Bir dakika abi.
Bakın yüz yazıyor.
Şu yüz yazıyor. Tamam.
Bak.
Dur.
Eğdiğin zaman T L yazacak. Tüm Türk vatandaşlarının da bunu ihbar etme yükümlülüğü vardır. Parayla muhatap olduğunuzda, bu parayı gördüğünüzde en kısa zamanda yüz on ikiye bildirin. Polis ekipleri gelip yardımcı olacak bu konuyla ilgili takip.
Ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Sosyal mesafeye, maskeye, özellikle tokalaşmamaya da dikkat ederseniz seviniriz.
Tabii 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 tokalaşmıyoruz zaten. Konya Emniyet Müdürlüğü'nden geldiniz. Çalışmaya geldiniz. Bu bilgilendirmek, vatandaşı bu şekilde bilgilendirmek çok çok güzel. Bunlara dikkat edilmesi konusunda bazı bilgi verdiklerimiz var. Uyan, uyandırmış oldunuz. Yani uyarmış oldunuz. Biz de bundan memnun olduk. Çok teşekkür ederim.
Bize tavsiye edeceğiniz bir konu var mı bu hususlarda, şu yardımcı olmamız konusunda size?
Yok, siz görevinizi en güzel şekilde yapıyorsunuz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.